Merhaba arkadaşlar. Son 6 halka arzımızda gidişattaki duruma bakmıştık. Horoz Lojistik'in de fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında onaylı izahnamede duyurduğu kadarıyla geri alım yaptığını buradan sizlerle paylaşmak istiyoruz. QNB Finans Bank arz izahnamesinde açıklanan fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında 2.824.000 lot pay geri alımı yapmış arkadaşlar. Bakın 6. ayın 7'si itibariyle 7. ayın 6'sına kadar, 7. ayın 5'ine kadar, 5. 3. 2. 1. Yani toplamda şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14 işlem gününde toplamda 138 milyon lot geri alım yapılmış arkadaşlar Horoz Lojistik'te. Aynısını geçtiğimiz günlerde biz Yiğit Akü'de de görmüştük. Geri alım yapılıyor ama pek bir işe yaradığı görünmüyor. Şuraya bakar mısınız? Son 6 halka arzımızda 5 tanesi ekside hala. Bir tek Efor Çay, o da bugün yarın belki o da eksiye geçecektir. O da artı 1.66'da şu an. Onda da %160 oranında el değiştirme oranına ulaşmıştı zaten bugün sabah itibariyle. Ama şöyle bir baktığımızda dediğimiz gibi istediğiniz kadar fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler duyurun. İstediğiniz kadar işte ben arz fiyatının altına sarkmamasını sağlayacağım değil. Bakın şu kadar alım yapılmış miktarlar, adetler, milyonlarca lotlar geri alınıyor ama pek bir işe yaramıyor desek yeridir. Umuyoruz önümüzdeki günlerde gelecek SPK'dan gelecek yeni haberler, belki de hani yeni yurt dışı yatırım haberleri halka arzlarda, yan tahtalarda bir nebze olsun toparlanma sağlar arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl özellikle enerji sektörü şirketlerinde Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelecek yatırım haberleriyle beraber yükseliş sağlanmıştı. Ne yazık ki o yükselişler mazide kaldı. Umuyoruz önümüzdeki zamanda gerçekleşir. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.